Evet arkadaşlar, bugün yine Pkxd videosuyla sizleri karşılıyorum. Şimdi kuzenim Serra'la Pkxd oynuyor. Onun adı Mia. Ben Serra oyunda olmadığı için petimin adına Mia koydum ve onunla birlikte oynuyoruz şu anda. Yani Serra ile birlikte oynuyoruz. Böyle uçuran şeyleri falan biniyoruz. Tramboline falan biniyoruz. Şimdi dans edeceğiz parti odasında. O dans edemediği için, pet olduğu için ben onu dans ettireceğim.
Para vermek dedi dışarıdan dedi.
Ya kapı açıl artık. Neyse. Arda da güncellemesinin yeni koltuğu geldi bende. Ya petim yanıma gelince uyuyor. Böyle çok tatlı oluyor. Ben de uyuma emojisini koyayım. Sevimli. Çok sevimli. Ev hayvanım çok sevimli. Ev hayvanım uyurken çok sevimli görünüyor. Ama gerçekten çok tatlı.
Bende para yok. Neyle ben parayı tutuyorum. Neyle desem
Mia, Serra yok.
hem
Neyse Serra'yı alayım. Aa, trambolinde zıplıyorum bu arada şu anda.
Ben de şey dedim
Aldım. Geldi. Gel kucağıma.
15 lira
Şehire gideyim.
Benim
Şimdi hiçbir arkadaşım oyunda değil. Ben Özgüç TV ile arkadaş olacağım.
Bana para verdi,
Özgüç TV 000. Ha, Özgüç TV ya. Bugün oynuyormuş ama neyse.
5. ilaçlarımız parayla.
Ödüm koptu. Direkt çıktın. Kayboldu. Beni korkuttu.
Giderim, ellerimi verdim, elimi cebime sokardım, eteklerime verdim, şuna verdim. Şeye gittim. Şey, iyi de gözüme baktırım dedim. Sen dedim, şimdi gittim baktırdım. Burada yani olmadı, buraya gelmedi. Gittim. Dedim ki yol parası kaç lira? Aa, 200 kağıtını üstüne attım. Dedim işte senin paran buraya
Oyuna gireceğim ben. Bakalım ne oyunları var.
Yol parasını Param verme, ben param var dedi. Verme, aşağı verme ya benim param var.
XD sahil, XD sahile gideceğim.
Yok dedi, almadı. Dedik ya dedim. Beşinci ben bedava götürürüm ben onu dedim.
Ama
Hı?
başladık oyunu. <clears throat> Ama önceki videoda suda sıkışıp kalmıştık. Burada da kalmayız inşallah.
Hı?
Çıkış yeri var mı bakalım. Burada şey varmış, koltuklar. Ben koltuğa oturayım. Bu da banyo yapsın. Neyse.
Valla ben giderdim işte tek paramın hepsini verirdim.
Bakalım çıkış yeri var mı diye.
Ben kimsenin eline bakmazdım. Niye bazı ara sıra bizimkine verir.
Şurada ayıcıklar var. Ayıcıkların ortasında olabilir.
Ya hacca girdi, bir hacca alıverdi. Fatma abisi gene geldi.
Evet sanırım orası. Da ben doğru düzgün çıkmadım. Şimdi çıktım.
Bir daha bir
Görevli var burada.
ya
Ne meyveli var? Meyve suyu, elma. Ben meyve suyu aldım.
dedim, ben yarın yıkamayacağım.
Ananas, portakal, meyve suyu. Tamam, meyve suyu sipariş aldım ben. Benim sarısından yokmuş da bundan var. Neyse, o da meyve suyu sayılır. Kitaplık var. Bu oyun başka. Bu aslında sarı bir civciv oyunuydu. Neyse. Bunların hepsi aynı. Zaten rafta da aynıymış. Bu ne? Dondurma.
Ben bilmiyorum paramı.
Bu ne? Bu da dondurma.
Maydı.
Bu ne? Bu da dondurma. Bu ne? Bu da dondurma. Bunları birbirinden farklı yapacağım bu televizyon şeyleri. Zaten PKXD televizyonları çok komik oluyor.
Etmedi. Vermem sen ne diyor? Almadım.
Burada başka ne var? Başka bir şey yokmuş. Ben çıkayım. Etrafa bayağı bir göz atacağım. Petim susamış da petim ortalıklarda yok. Ben petimi çıkarayım tekrar.
Bak almayın mal ediyor desene.
Çıktı. Çıkmadı. Şimdi koydum, çıktı. Dondurmamı yedim. Bu kaydıraktan öyle mi kayılıyor? Yok, böyle kayılıyormuş. Çıkayım ben öyle kayılmıyorsa. Burada çok rahat dinlendirici koltuklar var. Uyutuyor <laughs> beni.
Neyse.
Burada şey var, çadır.
Yok.
Çadır boşmuş.
Evimizde buraya gelip iki bakayım.
<gasps> En sevdiğim kebap. Yiyeceğim, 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 yiyeceğim. En sevdiğim bir yemeklerden birisi. Aslında ben tüm et yemeklerini ve normal yemeklerinden de severim.
Yok.
Televizyon izleyelim. Şeker paket. Ben bir can kurtaranım.
Evet,
Burada başka bir kızın resimleri var.
Onların bu arada asılacak. İyi ben götürürsün, geri köye işte.
Mutfak burası. Sonra böyle masalar var. Ben masaların üzerine atlıyorum. Burası neresi? Lavabo sanırım. Duş yeri var. Bir tane lavabo.
Öyle
Kapı da ben tam çıktığımda kapanıyor. Elimi yıkayayım. Sular boşa gitmesin, çok akıtıyor.
Kapıyı
Burada da duş alma şeyi var.
Allah 400 lira
Çıkamıyorum bak gene. Tam çıkacakken kapı. Bak bir de bu kapı var.
Ben dedim 400 lira ne dedim işte. Dedi ha. 400 lira.
Açayım bari.
Ben kaçırdım.
Ay yumurta. Yumurtanın içine girdim.
Ben dedim zorla çıkartmadım. Ben söyleyeceğim. Neyini dedim, arabasını getirdim.
Bu nasıl açılıyordu? Bu dönüyordu sanırım.
Ben de
Yani şurada tuş çıktı.
kendi babana.
Acaba hangi renk gelecek? Pembe geldi.
Ben
Pembeye bindim yani. Biraz döndü. Ben çıkıyorum. Bilgisayar. Burası ne odası acaba? Böyle koltuk var.
öyle
Benim en sevdiğim renk maviydi. Turuncu oldu. Turuncu bir de üst katta ya, onu daha çok <laughs> seviyorum. Burada da çalışan var. Bir de içecekler, koltuklar var. İçecek alayım bir tane. İçeyim. Serra da arkamdan geliyor. Da şey salıncak gibi ama sallanmıyor. Burada da çıkayım şu şeye. Burada şelale var sanırım. Köpüklü şelale ve köpüğün üzerine çıkabiliyoruz. Çünkü bu köpük koltuk aslında. Bulut yani. Benim evimde bundan var. Köpük olarak kullanmışlar. Hamak sonra bir çay şeyi içeyim gene. Çay şeyi ışık kamağa oturmayacaktım ki çay içelim. Trambolinde zıplayayım. Salıncakta sallanayım. Burada koltuk var. Şeyle pudingli mi çikolatalı dondurma gibi bir şey. <clears throat> Neyse ben çıkacağım ya bu şeyden. Çıktım. Alayım Mia'yı. The Elif yazıyor. The Elif.
Ne yapacağımı buluyorum. Kendime göre buluyorum. Etrafı gözetliyorum. Şu oyuna giriyorum. Neyse ben bu şeyi alacağım. Kıyafeti güzelmiş. Çok tatlı oldum ya. Tipe bak. Merhaba diyorum. Robotlara bayılıyorum yazacağım. Dur bir dakika, mesajlar. Robotlara bayılıyorum. Robot çıkmıştır. Robotlara bayılıyorum. Sonunda da tatlı bir emoji var. Arkamda da PKXD yazıyor kafamın arkasında. The Elif tekrar geldi. Zeynep 38 takas istiyor. Hangi sadık dostu istiyor? İlk bunu soralım. Göz işaretini bu arada şakasına koydum. Çünkü herkes koyuyor. Ben de koyayım dedim. Şaka yaptığımı anlasın. Bir. Şaka yapıyorum ya. O gözü aslında koymam da ben. Dur, hangi sadık dostu istediğini bulalım. Bence benden çilek ayıcığı gördü, onun için istiyor. 2 saat sonra. Ve ben bir garanti olsun diye yapayım. Aynı anda sorduk. İki ayaklı bahar tavşanı bende yok ama çilek ayıcığı benden görüp ve çilek ayıcık diyemediği için iki ayaklı bahar tavşanı demiş olabilir. Doğru mu acaba? Doğruysa evet diyecek. Ya da tamam diyecek. Yanlışsa hayır diyecek. Ya tamam dedi. Doğruymuş. Hangi sadık dostu istiyorum? Herhangi... Aa pardon, yanlış yazdım. Şey diyeceğim, sadık dostlarını bana bir göstersin. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin diyecek. Ay sadık dostlarımı takas etmem dedim ya. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Hayvanlarını bana gösterebilir misin? Ornitorenk veriyor. Ornitorenk. Kaplanı var. Kaplan. Bunlar hep yaygın değil mi? Karga da yaygın. Serçe de yaygın. Domuz sıra dışı ama domuz da çirkin yani. Bir dakika, koyun mu? En iyisi bu arada koyun. Bir de başka ne hayvanı var? Başka diyeyim. Başka var mı diyeceğim. Başka var mı?
Başka bir tane. Bir de baykuşu var. Baykuş da koyun en iyisi arkadaşlar. Güzellik olarak. Neyse görüşürüz. Ben seni beklemeyeceğim. Nasıl diyor. Görüşürüz derim işte. Neyse görüşürüz. Aa bebek ağlıyor. Ben bunu alacağım. Evime götüreceğim. Ağlıyor. Daha ufacık. He, havada kaldı. Neyse. Evime gideyim. Görüşürüz. Ha, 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 ha. Uçuyorum. Sizce nereye gideceğim?
5 saat sonra.
Ay'a ulaşabilecek miyim sizce arkadaşlar? Yaklaştık biraz. Az kaldı. Bakalım. Ulaştık. Evet ulaştık. Güneş olması lazımdı da. Aslında bak hava aydınlık, ay var. Bence mantıksız bu. Serra'yı alayım da Serra dünyada kaldı. <laughs> Neyse. Bir dahaki PKXD videolarında görüşürüz arkadaşlar.